Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte audit yani akıllı sözleşme güvenlik denetimi kavramını ve bu denetim şirketlerinin önde gelen isimlerinden Certik ve Haken'ın audit sistemini inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak audit kavramının ne olduğundan başlayalım ama öncesinde ben arkaya birazdan anlatacağım Certik'in e, web sitesinin ana sayfasını yansıtıyorum. Şöyle kalsın. Evet arkadaşlar, audit ya da security audit kavramlarının Türkçe karşılığı güvenlik denetim sağlamlığı ve güvenliği değerlendirmek için bir uygulamanın sistemin veri tabanının bir analizinden oluşması anlamına gelmektedir. Bu güvenlik denetimleri olası hataları veya kusurları belirlemek için akıllı bir sözleşmenin veya blok zincir kodunun eş incelemesinden oluşmaktadır. Güvenlik denetimi araştırılması gereken süreçleri önceden belirlenmiş bir kılavuza göre veya standartlara göre gerçekleştirir. Pek çok şirket sistemlerinin olası sızıntılara, izinsiz girişlere veya siber saldırılara karşı yeterince güçlü olmayı sağlamanın bir yolu olarak sıklıkla güvenlik denetimlerini gerçekleştirir. Bunun dışında güvenlik denetimleri bir programın veya yazılımın mevzuata uygunluğunun belirlenmesinde çok önemli bir rol oynamaktadır. Bunun sebebi ise güvenlik denetimleri bir şirketin veya kurumun hassas verileri nasıl işlediğini ve koruduğunu netleştirmesidir. Denetimler ayrıca şirketin tesislerine ve bilgi sistemlerine fiziksel erişimin yanı sıra olası saldırılara karşı uygulanan önleyici stratejileri de inceleyebilmektedir. Güvenlik denetimleri, güvenlik açığı değerlendirmeleri ve sızma testleri ile birlikte üç ana güvenlik tanılama yönteminden biri olarak kabul edilebilir. Bununla birlikte tam güvenlik denetimleri genellikle e, sızma testleri ve güvenlik açığı değerlendirmelerini içerecektir. Bu nedenle terim tanımı bağlamına göre değişebilir. Peki blok zincir güvenlik denetimi nasıl yapılır? Bunları madde madde sayacak olursak ilk maddemiz hedef sistem, hedef sistem tanımlanmalı. iki. Hedef sistemin bileşenleri ve ilgili veri akışları tanımlanmalı. üç. Potansiyel güvenlik riskleri belirlenmeli, güvenlik denetimi gerçekleştirilmeli ve dört. Kötüye kullanım ve iyileştirme kontrolleri yapılmalı.
Şimdi gelelim denetim şirketlerine ve onların nasıl çalıştığına. Certik Audit'le başlayalım. Arkadaşlar, Certik en büyük denetim kuruluşlarından bir tanesi olarak öne çıkıyor. Bu şirket projelerin kontratlarından stres testlerine kadar denetleme ve doğrulama hizmeti sunuyor. Certik sertifikası almak isteyen projeler bu işlemi kısa sürede maalesef halledemiyorlar. Certik'in onayından geçmek için öncelikle sıraya giriyorlar ve ardından detaylı bir inceleme süreci geçiriyorlar. Certik bu süreçte endüstri standardı haline gelmiş doğrulama yöntemlerini kullanarak akıllı sözleşmelerin matematiksel olarak doğruluğunu kanıtlar ve projeleri zayıf noktalardan ve saldırılardan korumak için hiçbir açık kapı kalmaması adına kontratı detaylı olarak inceler. İncelemeler sırasında kontratta veya projenin herhangi bir detayında Certik'in tehlikeli bulduğu en ufak bir detay ortaya çıkarsa bu durum projeyle paylaşılır ve geliştiricilerden çözümler üretmeleri istenir. Peki yatırımcılar projelerde Certik sertifikası aramalı mı? Öncelikle, e, arkadaşlar şunu söylemek gerek ki Certik incelemesine girmek ve sertifika almak ücretsiz değil. Projeler bunları gerçekleştirmek için belli başlı ba-, e, ücretler ödüyorlar, takdir edersiniz ki. Bu ücretler boğa standartlarına göre devede kulak olsa da ayı piyasasında projelerin bütçelerini, e, tabii bir miktar zorlayabiliyor. Her projenin başlangıç aşamasında bunun için bütçesi olmayabiliyor. Ancak Certik ve Hacken gibi şirketlerin güvenlik denetimlerinden geçen projeler sizler için daha ön planda olmalı diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Çünkü en azından güvenlik şirketleri tarafından denetlenmiş ve onaylanmış bir projeye yatırım yapmış olacaksınız. Peki Hacken Audit nedir? Onu da hemen size anlatayım arkadaşlar. Şöyle arkaya web sitesini yansıtalım. <coughs> Arkadaşlar Hacken, e, Web üçü daha güvenli bir ortam haline dönüştürme vizyonuyla iki bin on yedide Ukrayna'da kurulmuş bir blok zincir güvenlik denetçisi. beş yılı aşkın deneyimi, yüzlerce blok zincir ortağı ve binlerce güvenli kripto projesiyle Hacken en rekabetçi profesyonel siber güvenlik hizmetleri paketiyle dünya çapındaki teknolojik işletmeleri ve kripto topluluklarını korumayı amaçlamakta. Haken'ın hizmetleri arasında akıllı kontrat audit raporları, sızma testi hizmeti, sosyal mühendislik testi, tehlike modellemesi, açık değerlendirmesi ve bulut güvenliği değerlendirmesi gibi farklı farklı, e, seçeneklerde bulunuyor. Peki Hacken nasıl çalışıyor?
Arkadaşlar, müşteri güvenlik açığı bulma programına katılım sözleşmesi imzaladığında Hacken ekibi ürün verilerini, hizmet sözleşmesi şartlarını ve bir zaman damgasını içeren ilk bloğu oluşturur. Müşteriye özel olan bir sonraki blok Hacken'ın güvenlik araştırması sırasında keşfettiği güvenlik açıkları hakkında bazı bilgiler içerir. İstemci algılanan güvenlik açıklarını çözer, araştırmanın sonuçlarına dayanarak denetim yapar ve müşteriyle sonuçları tartışır. Daha sonrasında ise alınacak ilave önlemler hakkında tavsiyelerde bulunur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte audit kavramının ne olduğunu, e, ve Certik ve Hacken gibi denetim şirketlerinin, e, audit sistemlerinin nasıl işlediğini, e, inceledik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.